Öncelikle herkese merhabalar. Bugün kalıcı makyaj uzmanımız Azize Hanım'la beraberiz. Kendisine dudak renklendirme, dudak gençleştirme işlemiyle ilgili bilgi sahibi olmak için bugün davetlimiz olarak kendisi burada. Dudak renklendirme işlemi öncelikle nedir? Kalıcı makyaj olarak da geçiyor bildiğiniz üzere. Nedir? Kimlere uygulanır?
Merhabalar Deniz Hanım. Dudak renklendirme, dudak gençleştirme ve kalıcı ruj işlemi aynı işlem hepsi. Teknik olarak danışanımızın istediği rengin, eğer uygunsa renk, organik boyalarla, mikro iğneler yardımıyla, mikro iğneli cihazlar yardımıyla deri altına yerleştirilme yöntemidir. Aslında bir çeşit dövme tekniğidir. Günümüzde pudralama tekniği kullanılır. Pudralama tekniğiyle dudak dokusu daha az kanar, daha az şişer. Ondan dolayı tercih ettiğimiz bir yöntem.
Peki bayanlarımızın en çok sorduğu sorulardan bir tanesi. Ağrı, acı var mı? Ben gündelik hayatıma devam edebilecek miyim?
Pudralama tekniğinde genellikle yüzeysel çalıştığımız için daha az acı çekiyor kişi. Biz yine de danışanımızı rahatlatmak amacıyla işleme başlamadan 20 dakika önce dudak dokusunu uyuşturuyoruz. Anestezi krem sürüp uyuşturuyoruz. Ondan sonra işleme başlıyoruz. Hem biz rahat çalışıyoruz hem de kalıcı ruj işlemini yaptıran kişiler de acısız bu işlemi yaptırmış oluyor.
Peki her mevsim uygulanabiliyor mu? Yani belli bir mevsimi var mı bu işlemin?
Her mevsim uygulanabilen bir işlem ama yazın dikkat etmemiz gerekiyor. Kalıcı makyajın solmasının asıl nedeni güneş. Kişi yazında dudak kalıcı ruj işlemi, dudak renklendirme işlemi yaptırabilir. Güneş koruyucuyla koruduğu müddetçe yazın da yapılabilir bu iş. Yani danışanımızın, yaptıran kişinin güneş koruyucuyla koruması gerekiyor. Onun dışında yazın da yapılabilir.
Yani yazında yapılabilir. Çok rahat kullanabilir.
Evet, dört mevsim.
Peki şöyle soracağım. Şimdi mesela benim uçuk geçmişim var. Ben dudak renklendirme işlemi istiyorum. Uçuk geçmişim veya aft geçmişim var. Yaptırabiliyor muyum?
Kişi hayatı boyunca en az 2 kere uçuk çıkarmış olsa bile biz uygulamadan bir hafta önce doktorumuzun yönlendirmesiyle bir ilaç kullanmasını istiyoruz. Kullandıktan sonra uygulama yapıyoruz. Hiç uçuğum çıkmadı diyen danışanlarımız için bile yüksek frekans cihazıyla dudak dokusunu Dezenfekte ettikten sonra veya saf alkolle temizledikten sonra uygulama yapıyoruz.
Yani tamamen akılda soru işareti bırakmayan steril bir işlem anlamı.
Steril bir işlem, sadece uygulama yapılırken kişide uçuk veya aft olmaması gerekiyor.
O an olmaması lazım.
Evet.
Onun haricinde herhangi bir problemimiz olmuyor. Peki sonrasında koruma durumu ve süreçlendirmeleri nasıl yani?
Kalıcı ruj işleminden sonra özellikle dudakta yapılan işlemlerden sonra ilk bir hafta tuzlu yememesi gerekiyor. Yani tuz almaması gerekiyor.
Sadece bir hafta.
Sadece bir hafta. Onun dışında çok fazla dudak çatlarsa, kurursa o zaman vazelin tavsiye ediyoruz. Ama genellikle ıslak pamuk yardımıyla nemlendirmek yeterli oluyor.
Ay çok güzel. Şöyle bir şey daha soracağım. Artık onu yaptırdı. Yani efsane dudaklara sahip. Günlük hayatında ruj derdinden kurtuldu. Muhteşem bir görünüme sahip. Peki ne kadar süre kullanabilir?
Hı hı. Genellikle 3 ile 4 yıl arasında kullanılıyor. O kadar uzun süre kullanabiliyoruz.
Çok güzel.
Dudağın kontür dediğimiz dış kısmında daha uzun süre kalıyor. Mukoza dediğimiz ıslak tabakada biraz daha çabuk soluyor renk.
Yani ama genel olarak ortalama olarak baktığımızda 3-4 yıl arası istediği renge, dudak pigmentasyonuna sahip.
3 ila 4 yıl kullanabiliyoruz. Evet.
İşte dudağında özellikle bu çizgi görünümlerini de açmayı da destekliyor.
Destekliyor. Dikkat dudağa çekildiği için o kısımlar görünmüyor.
Muhteşem görünümlere sahip bir şekilde kullanabiliyor.
Evet.
O zaman özellikle zaten İzmir dışından da bu konuyla ilgili talep alıyoruz. Zaten geldikleri zaman da işlemlerini yapıyoruz. Instagram adresimiz olan Deniz Kalender'den bizlere ulaşıp Azize Hanım'ın yaptığı efsane dudaklar için sizler de randevu oluşturabilirsiniz. Hoşça kalın, kalıcı makyajla hep güzel kalın.
Hoşça kalın.